Arkadaşlar merhaba. Bugün e, her arenada en sevdiğim kartla, kartı arama motoruna koyup onunla oynayacağız. Bunu bir seri haline de getirebiliriz önümüzdeki arenalarla beraber. E, o arenadan ben şövalyeyi seçtim. Gerçi. Çünkü e, evrimiyle beraber kendisi de çok güçlü bir kart ve kullanışlı. Şöyle değişik atak kartı olmayan bir deste geldi. Şöyle evrimi koyalım. Ben bu desteğiyle ne yapacağım? Yani bir fıçı verseydin en azından hani bait deste gibi görünüyor zaten. Yani uygun büyüsü yoksa devin arkasını dolduracağız. Yakın menzil kartı da yok. Yani ok bait gibi okları baitlemek niyetinde olan bir desteğe benziyor ama şöyle minyon sürüsünü toplayalım. Tersten bir çete. Ama minyon sürüsü önden gitmeyin. Rakipte de var. Şöyle çarpmaya gönderdim o minyon sürüsü gitsin diye. Mesela o şok birliği sıfır canla beraber tekrar dolacak. Soldakini boş vermek zorundayım. Yoksa şifacıyı desteklerse bir de daha kötü olur. Evet. Şöyle tutalım. Daha doğrusu tutmaya çalışalım. Önüne bir dev yetişse veya sol taraftan hani çift taraflı saldırmak için bir kartımız olsa daha iyi olacaktı da. Mesela rakip oraya şimdi iksir atmazsa, altın şövalye attı da o da atağa çıkacak. Yani devle savunabiliyorum hani. <laughs> Yakın menzilim yok. Minyon sürüsü atacak şimdi. Şok birliği. Küçük büyümü çıkartmak istemiyorum. Heh. Yani yakın menzilden zor. Yani bir tek şövalyemiz varmış. Şu an fark ettim. Yani gerçi doğru, olay şövalye. Yani yakın menzili zorlamayı denerse, çünkü Valkür alan vuruyor çetenin goblinlerine. Ve Altın Şövalye'nin özelliği çeteyi komple öldür öldürüyor. Yani zor bir eşleşme ama vurmuşuz bayağı. Aha, ben devle savunuyorum, adam dev goblinle.
O kule gitti. Şöyle e, mızraklılar şeye vursun. Evet, altın şövalye oradan da sekmez. Tamam. Dev orada öldü ama evet, evrimli şövalye ile tanklayabilirim. Şöyle. Uygun büyüsü yok, üstüne minyon sürüsü atabilirim. Hatta devimiz tekrar gelmiş. Evet. Buradan kule takası olmaz, ben üç taş görüyorum burada. Şöyle öfke çarpma. Yani güzel maçtı ama gerçi Bizant yedik biraz. Uygun büyüsü yoktu çünkü. Yani bir okları olsa maç tamamen gitmişti. Şurada ikinci arenamızda e, ben mızraklı goblin diyeceğim çünkü e, mızraklı goblin çok güzel bir kart. Özellikle benim yaptığım bir tane e, madenci zehir destesi var. Onda olsun, Remiel'de olsun güzel gidiyor. Şöyle e, bildiğim kadarıyla bu eski bir havan destesi. E, eski meta bir havan destesi. Evrimimiz yok. Ya daha doğrusu bende yok. Şöyle bol şans dileyelim. Gerçi havanın yanına eyvah. <laughs> Eyvah. Ona roket atmayacağım çünkü dört iksirimi yiyip e, altı iksiri at, atarsam üstüne e, otomatikman dört iksir zarara geç geçiyorum. Fişekçisini döndürmüş. Hani havanın yanına bir madenci bir roket tamam gidiyor da e, iki tane yan atak kartı gitmesi e, biraz değişik. Şöyle mızraklı goblin atacağım çünkü Valkür'ü e, fıçıya saklayacağım. Fıçı attığı anda Valkür atarsanız Valkür tekliyor fıçıyı. Ve daha iyi oldu bu. Eyvah. Eyvah, ana kulede görmüyor. Hasar yedik bayağı. Ya tek sıkıntı bunların hepsini bir feş, bir fişekçi atıp bak bir de büyücüsü var. Ya bunlarla savunabiliyor, bu çok gıcık bir şey ya. Evet, defansif falan atacağım zorunlu. Başka kartım yok. Büyücü onları öldürür. Binci de büyücüyü öldürmez. Bak gitti bir de kuleyi gördü. Şöyle bir binci atalım. Havan oradayken çalışsın biraz.
Bir tane vurdu. Gerçi ne yapsın? Elit Barbar Barzosuna karşı. Öyle Elit Barbar. Fişekçi öl. Ya. Vurdu bir tane daha o. Sıkıntılı eşleşme dediğim gibi. Ay, yakın menzilimi de çıkaramıyorum. Şimdi onun da savunup ya zorundayım. Yoksa çok büyük iksir zararına girip daha büyük kayıplar verebiliriz. Şimdi minyon sürüsü atıp tam da bunu diyecektim arkasına. <laughs> Ya gerçekten bunu yapacaktım ama erken attı şeyi. Evet. Orada büyücü bizim beş iksirlik minyon sürümüzü YouTube roket attığımız için aslında çok zarara girdik. Yine iyi savunduk. Ama yok, buradan çevrilmez gibi. Ya yine Mega Şövalye atacak, yine arkasına büyücü atacak. Ya, temizleyecek o minyon sürüsünü. Evet işte. Gerçekten çok sıkıntı. Yani köprüden el barbar at bir de. Bir de o Mega Şövalye ile e, çeteyi tankladığı zaman çok iyi bir hamle yapmıştı. Şöyle fişekçi o tarafı yok. Fişekçiyi öldürsek keşke çarpma elimde olsaydı. Hani dedim fişekçiyi ters taraftan öldürebilir miyiz diye de olmadı. O haydutu falan. <laughs> Elit barbar vuracak. Yani. Ne bravo. E, antisin. Neyse. Üçüncü arenamıza geldik. Gerçi ikinci arena. Ee, burada yani bilmiyorum, bir sürü kart güzel. Özellikle bombacı da güzel. Ama ben burada mezar taşı diyeceğim. Hatta bakın bombacı evrimli ama yine mezar taşı diyeceğim çünkü çok güzel bir bina. Şöyle değişik bir domuzcuk destesi geldi ama fena değil. Yine evrimimiz yok. Şöyle yine bir deneyelim. Şöyle bol şans dileyelim. Şöyle iskelet fıçısını atalım. Ne oynuyorsun? Nesi var bir öğrenelim. Pekka. Hmm. Tersten domuzcuk basmadım çünkü genelde o e, şeyleri duvar yıkıcıyla falan yapıyorlar hani. E, ucuz kartlara ama fazla vuran kartları tersten basıp iksir kullandırmak falan.
O Valkür'ü mızraklıya niye bakmadım Pekka? Tamam, oraya daha fazla desteklemedi. Şimdi nasıl? Sen Pekka oynuyorsun, neden Kara Prens'in var? Onu bırak, neden aynan var? Silahşöre oklar attı. Şöyle bir de burada çarpmayı kaçırsan çok güzel olur. Hı, kaçırmadı. Gerçi tersten e, mızraklı atabilirdik ama Kara Prens'e giderdi. Kara Prens olmasaydı mızraklı atıp e, çarpmasını kullandırtabilirdim. Arkadan Pekka. Gerçi o iki iksir bayağı vurdu. Neyse, iki iksir hani. Elektro gelecek. Ha, uçan makine bir tane daha. Ah be. Okları attım, o büyücü sıkıntı çünkü. Tam daha fazla sıkıntı çıkarmaz. Diyecektim, <laughs> kuleye vurmaya başladı. Ya, okları kötü attın. Çarpmanı attın. Tersten de bir domuzcuklar. Şimdi sadece savunmaya yatalım. Ne yapacaksın? Aynalı Kara Prens. Yani üç tane küçük büyün var. Bir de aynan var. Neyse. Değişik bir eleman. Şöyle tersten basalım. Orada Valkür de var. Orayı mızraklılar Valkür'ü tanklıyor. Orayı nasıl görmezden gelirsin? Herhalde tek tek kuleye almayı düşünüyor. Ama ben yine de bir fırça atacağım. O büyücüler sıkıntı. Onu kaçır. Tamam. Oklara bitiyor. Gerçi büyücülere mezar taşı atmak iyi oyundu. Yani sonda e, büyük bir risk aldık. Normalde yani alınmaz bir risk, riskti. Ama savunmam iyiydi. Ona güvendim. Üçüncü arenamıza da geldiğimizde e, Mega Minyon bilmiyorum, canı düşük geliyor bana. Koçbaşı güzel bir yan atak kartı ama ben burada topu seçeceğim. Çünkü topta güzel bir kule. Şöyle. Hmm, yine e, yakın menzil, e, yani bildiğiniz yakın menzil destesi geldi yani. İlk deste yani İlk deste gibi bir deste yani, yine binici. üç tane yakın menzil. iki tane de uzaktan öldüren kart var. Yani küçük kart yok hani normal binici destelerine kıyasla. Fişekçi ve mezar taşı kullanılmayan bir ikili. Hele bir de mezarlık oynuyorsan falan komik olur. Yani teşekkürler bana iki iksir hediye ettiğin için. Şöyle silahşöre vurmasın o. Sen ne oynuyorsun? Yine değişik bir eleman. Yani ben demiştim de fişekçiyle mezarlık onun mantığı, gerçi mantığı yok onun. Öyle bir mantığı yok. Tam yani fişekçiyle ana kulemizi açtığımızda bu iş biter. Valkür de İskelet Kralı'nın en büyük antisi. Çünkü özelliğini bassa dahi yine de toparlıyor. Şöyle bir zehir atalım. O fişekçi ölmeseydi iyiydi. Şöyle Valkür atalım. Özelliğini bas. Aferin. Gerçi kule tarafından atmadık ya Valkür'ü. Bir tane iskelet vurdu galiba. Yani iyi. Basmasaydın ben biraz sıkıntıdaydım ama iki iksiri yine hediye ettiğin için ve tekrar iki iksiri kullandığın için teşekkür ederim. <laughs> O zehir doğru mu atıldı? Silahşör yaşayacak çünkü. Evet. Ya <laughs> öldü silahşör. Neyse siz beni duymadınız. Şöyle fişekçiyi koruyalım. Yanlış mı attım galiba? Yani evet. Zehri var ama fişekçim çok çalışıyor. Şöyle bir fişek, fişekçi. Hmm, yani güzel bir fişekçi kasırgaydı ama tam değil. Şimdi ben bunu köprüde kesersem, gerçi ana kulem açık değil. Şuradan ana kulemi açmalıyım. dört iksir oraya attık. Gerçi maç da bitmiş, tamam. Bir binici atana. Mezar taşını kullandı. Kasırgası Yani oraya Aa, ya şey değil hani video rezil oldu. Gerçekten video rezil oldu. Böyle bir oynayış tarzı, böyle bir deste, fişekçi, ha, büyülü okçuyu güzel bir konumdan buzdur yani küçük bir kart atarak da ana kuleyi açabiliyor. Neyse, rakibin destesi de sıkıntılıydı. Şöyle şu ee, neyse şu Mega Şövalyeciyi de neyse. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.